Merhabalar sevgili dostlar. Her ne kadar zor olsa da bu videoyu yapma kararı almam. Çünkü şeffaf kristal gösterilecek görsel şöleni olan bir taş türü değil. Ancak ilginç bir bilgi yer alan bir taş modeli sevgili dostlar. Erkek ve dişi modeli olarak iki gruba ayrılan şaman taşı olarak bilinen Moggi. Aslında Moggi ismiyle şu anda literatürde yer alıyor. Burayı kestim ve her modelini göstermek için açısından size kesilmiş bir durum burası. Sevgili dostlar, Botryoidal dediğimiz modellerde, yani bu modeller erkek olarak değerlendirilmiş, daha düz, yani daha düz Botryoidal modeli olmayanlara ise dişi, bu modellerde dişi olarak değerlendirmişler sevgili dostlar. Bir ellerine dişi, bir eline erkek modeli alıp yin yang enerjisi dengesi üzerine farklı bir mistik çalışmalar yapılmış, büyü bile yaptıkları düşünülüyor, söyleniyor sevgili dostlar. Değişik, ilginç modelleri yer alıyor. Daha da fazlası var. Hepsini çıkarmadım. Farkındaysanız farklı renklerde yine farklı renkleri var. Çünkü kalay ham maddesi, bakır, hematit, demir oksit, buna benzer araçların karbüratörlerinde yapılan karbüratörlerdeki pik neyse o madde artı daha bugün yine keşfettiğim bir şey var sevgili dostlar. Zımpara taşı dediğimiz taş türlerinden de. Ve inanın ilginç taşlar. Dışı hiçbir şeye benzemiyor ama içlerinde enerjisini de oradan alması gerek diye düşünüyorum. Çok ilginçler. Çok kırdım ve gözlemlemek açısından şöyle bir parçasını sizlere göstereceğim. İçinde çok değişik ve değerli olduğuna inandığım mineraller kapsıyor arkadaşlar. Altın parçacıkları olabilir, elmas parçacıkları olabilir, birçok değerli parçacıklar da olabilir. Farklılıklar arz ediyor. Çünkü ben gözlemlediğim kadarıyla şurada, bunu da tamamen çok mikron bakıra rastladım. Burada daha beyazımsı gümüş iyonları veya alüminyum oksite rastladım diyebilirim. Yani renk tonlarıyla da minerallerin farklı mineraller olduğunun kanısına vardım sevgili dostlar. Çok derin analizler yapamadık. Laboratuvarımız yok tabii ki. Bu bir kalay malzemesidir. Bu bir kalay ham maddesidir arkadaşlar. İngilizcesi Ketteretiris diye bir şey olması gerekiyor. Ve en ilginç modelini de göstereceğim sizlere. Bakın şöyle değişik yapılarda, formlarda bir parça bu. Hemen yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Bu bir bildiğimiz kum topacı arkadaşlar. Evet, bu işte Moggi taşının olmadığı düşüncesiyle kum taşı olabilir dedikleri kum taşı budur arkadaşlar. Bu da zımpara taşı olarak da kullanılan taş türü, kum türüdür aslında. Yani zımpara taşını konut minerallerinden bile yaptıkları biliniyor arkadaşlar. Dediğim gibi çok ilginç mineraller içerisinde gözlemleniyor. En ilginç modelini gösterip bu videoyu bitireceğim. Daha geniş kapsamlı bilgi isteyen için internette yer alıyor. Ama o kadar opak ve hiçbir şeye benzemese de arkadaşlar iyi paralara satılıyor. Yani 50 dolar, 70, 80, 100 dolar gibi rakamlarda boyutlarına göre iyi paralara satılıyor. Sevgili dostlar, maddi boyutunu bir tarafa bıraktık. En ilginç bir modelini gösteriyorum ve bu videoyu bitiriyorum. Aradığınızda kolay bir bilgiye ve şeye ulaşmanız açısından çok detaylı bilgi. Evet, bu çok ilginç bir model arkadaşlar. Bunlar zannediyorum ki volkanik magmatik kayalar zaten ve bunları zannediyorum ki fay hatlarından bir şekilde ulaşıyorlar. Şurada tespit ettiğim bir olay var. Hepsi bir arada. Demir, oksit, hematit, bakır, yeşillenmiş yerler, bakır, oksit ve şurada da karbon olduğunu varsayıyorum. Neden? Çünkü fırçalamalarında ıslak haldeyken sürekli siyah bir karbon salınımı yaptı sevgili dostlar. Yani her türlü mineralden, daha doğrusu madenimsi mineralden oluşmuş olabilirler. Moggi taşı, şaman taşı olarak geçiyor sevgili dostlar. Böyle bir bilgi daha detaylı bir video zaten yok. O yüzden de aradığınızda sizlerin kolay bulmanız için çok fazla yararlı faydalı olamıyorum. Çünkü arkadaşlar içerisindeki minerallerin gerçekten bir laboratuvara ihtiyacı var. Görüşmek üzere. Saygı ve sevgiyle kalın. Esen kalın.